Animi anlatıyorum. Ben sekiz dokuz yaşlarındayken dört sınıf arkadaşımla yatılı Kur'an kursunda kalıyorduk. Ve ben artık bıkmıştım, her gün ağlayıp gitmek istiyordum. Gün hocaya annemi arayın bir şey diyeceğim deyip annemi aradım, alın diye ağlıyorum tabi. Annem geliyoruz kızım dedi, on sonra geldiler ama daha üç gün kalmıştım, dört gün daha kal dediler bana, ben çıldırdım. Sonra çekip gittiler çünkü çok sinir etmiştim, bacaklarına kapandım bile ciddiyim ama sonra arabaya binip gittiler. Neyse ben artık sinirden ağlayamıyordum, nasıl olsa kurtulacağım dedim, geçiştirdim. Gitmeme iki gün kaldı ve gece olmuştu, yatacaktık, biz dörtlü aynı odada yatıyoruz tabii ki, sonra uyuduk falan, tek ben uyanıktım, sonra ben de uyudum. Odada saat var, birden yere düştü ve saati elime aldığımda saat üç yirmi idi. Sonra arkımı uyandırdım, ben ağlıyorum tabii çünkü sıçtım. Bu arada Kur'an kursu beş katlı, her katta yatak odaları var, biz ikinci katta kalıyorduk, su içme yeri de en altta bodrumda. Sonra arkım bana sakin ol gel su içelim dedi ve üstümüzü giydik aşağı iniyorduk. Ve Kur'an kursunda yedi hoca vardı, hepsi aynı odada kalıyordu, hatta bizim arklarımla kaldığım odanın hemen yanı. Sonra aşağı inmeden geliyordu Kur'an okuma sesi ve biri birden düzgün oku diye bağırdı, biz çığlık attık. Sonra hocaların odasına sessizce girdik, acaba hocalar mı kalktı dedik ve hocaları saymaya başladık, yedi taneydi ve hiçbir hoca kalmamıştı. Sonra diğer çocukların odalarına baktık. Tüm katlara baktık, herkes tamdı ve şaşırdık, herkes tamsa bağıranlar kimdi dedik kendi kendimize ve su içmeye gidemedik. Sonra hocalardan iki tanesini uyandırdık ve bakmaları için aşağı yolladık ve hocalar birden buraya gelin çabuk diye bağırdılar, biz gittik ve ne görelim. İlmihaller ve Kur'anlar yırtık bir şekilde yerde duruyordu, hocalar baygınlık geçirdi ve olduğunu kimse bilmiyordu. Sonra diğer hocalar uyandı ama çocuklardan kimse uyanmamıştı. Hocalar diğer odadaki Kur'anlara baktılar, hepsi yırtıktı. Beşinci katta sadece bir tane üstü kararlı yırtılmamış Kur'an vardı. Hocalar açıp tonlarca dua okumaya başladılar, öyle bir dua ediyorlardı ki neyse sekizinci sayfasına geldiler Kur'an'ın okuya okuya ve yazı vardı. Arapça yazıyordu, hocalar baygınlık içerisindeydi, bana nehir oku dedi, kafa yoramayacağım çok kötüyüm dedi ve ben bir kez hatim ettiğim için biliyordum Kur'an okumayı, çevirdim, şu yazıyordu. Siz nalet Müslümanlar Kur'an okumayı ahlak sanıyorsunuz, daha bu Kur'anlara neler olacak diye bağırıyordu sanki bir ses. Hocalara söyledim ve hemen binadan çıktık, herkesi uyandırıp ve annem geldi aldı, hemen gidiyoruz dedi ve seni almadığım için özür dilerim kızım dedi ve ağlamaya başladı, iyi misin dedi. Ben anneme sana ne dedim, o yaşadığım olaydan sonra yüzüne bakmıyordum ve gittim, bir daha böyle bir şey yaşamadım ama unutamıyorum hala. Yeni hikaye için res.